Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl bilgisayara ibis Paint X indirilir onu onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bu Mac'ten de oluyor, şeyden de oluyor, Windows'tan da oluyor. Arkadaşlar şimdi şurada Microsoft Store var ya, siz siz Mac kullanıyorsanız App, App Store'a girin. Ben Microsoft Store'a Store'a gireceğim. Sonra arkadaşlar burada buraya yazacağız ki ibis Paint yazacağız. ibis Paint yazacağız arkadaşlar buraya. Ve al diyeceğiz. Ücretsiz arkadaşlar uygulama bu arada. İndirme başlatıldı ve indiriliyor arkadaşlar. İndir, indirilene kadar ben geleyim arkadaşlar. İndir durdurup. Evet arkadaşlar, uygulama şu an yüklen yüklendi ve aç diyoruz. yirmi iki megabayt bir şey. Uygulamaya başlat diyoruz. Ve bunları geçiyoruz arkadaşlar. Sonra bit, bitti diyoruz. Bitti. Sonra ücretsiz deneme diyoruz. Sizde gelir mi bilmiyorum. Galerim diyoruz. Artıya basıyoruz. Arkadaşlar siz istiyorsanız resmi yerleştirebilirsiniz. Ben resmi yerleştir diyeceğim. Sonra arkadaşlar ben buradan yüklediğim bir şey, yani indirilenler. Dur, nerede ya? Bu bilgisayar. Hey, yerel şu yerel disk, disk D'ye bastım ben. Sonra aç dedim buna. Buradan iptal diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın. Böyle resim var. Arkadaşlar fırçadan böyle basıp çizebilirsiniz bakın. Ben de yap, ben yapıyorum.
Arkadaşlar bu bilgisayar olduğu için güzel anlat, nasıl kullanacağımızı anlatıyor. Bakın karalıyorum böyle. Sonra arkadaşlar buradan bulanıklaştırma diyebiliyorum. Böyle bulanıklaştırıyorum resmi. Arkadaşlar zaten hep Roblox'ta böyle bulanık oluyor kıyafetler. Yani arkadaşlar mikroskoptan e, yani Google'da illa mobilde bir şey var onu Google'da aratıp böyle yükleyeceğim demeyin. Çünkü her an arkadaşlar e, şey mikroskop ya da Mac e, Apple Store'da olabiliyor. Arkadaşlar durun ben bir şey bakıp geliyorum. Bakıp gel geldim arkadaşlar. Ve bugün de bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bir de e, Brawl Stars indirilmiyormuş. Onu ona baktım. Brawl Stars indirilmiyor. Brawl Stars yazdım. İndirilmiyor. Arkadaşlar e, bugün bir videonun sonuna geldik. İki tane video çektik bugün arkadaşlar. Yani birini bilgisayarda oynadım. Bunu da bilgisayardan yaptım arkadaşlar. Ee, bilgisayarda video çekmeyi artık planlıyorum arkadaşlar. Yani planlıyorum. Planladığım için çok emeğim var. Yani ben bilgisayarda video çekmek için dünden beri uğraştım. Dünden beri şu programı indirmeye çalıştım. Şu video çekme programını, şu Bandicam programını indirmeye çalıştım. Bugün indirebildim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, yani bugün de yeni bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bilgisayarın size bir notu var. Dur. Şöyle.
Arkadaşlar sonra yapar artık, yani ben daha yeni alışıyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika. Bay bay.